Genelde böyle herhalde seninle ilgili 6 ayda bir ya da ayda bir şey geliyor. Eski ve yeni fotoğrafları.
Evet ya.
Buket'in büyük değişimi, işte Buket estetik ameliyat mı oldu? Yok dudağını yaptırdı, yok yanaklara dolgu koydurdu filan. O eski yeni fotoğrafları görünce sen ne hissediyorsun? Geldi bile arkadaşlar, rejimiz de hızlı.
Aa, evet. Vallahi siz bugün bana kurulmuşsunuz. Bayağı da bir hazırlık yapmışsınız.
Çok iyi laf. Kurulmuşsunuz lafı dur aklımızda kalsın.
Aynen.
Sana şöyle söyleyeyim. Yani ben kendi fikrimi söylüyorum. Sen de kendi fikrini.
Evet.
Orada da çok güzelsin.
Vallahi orada şöyle söyleyeceğim size.
Ama biraz böyle Türk halk müziği sanatçılarına da benziyorsun.
Evet, şimdi yap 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 yap.
Evet. Hani böyle onların klasik topuzları, biraz evvel Zara'yı izledik ya, güzel bir göz makyajı. Yani şöyle söyleyeyim, o halinle de gelsen çok iltifat alırdım benden.
Şöyle diyeceğim. Ben bu fotoğrafta 24 yaşındayım. TRT'de çalışıyorum. Gümüş Hilal diye bir program yapıyorum. Çok da güzel bir programdı. 24 yaşındayım. Ne makyaj yapmayı biliyorum. Ne giyinmeyi biliyorum. Bir şey bildiğim yok. Oranın böyle değişik bir ışığı da vardı zaten oranın stüdyosunun. Hani o stüdyodan çekilmiş bir fotoğraf. Şöyle anlatacağım size. Çok şey konuşuldu. Şuralardaki dolgunluk çok konuşuldu.
Evet.
Şimdi burada estetik doktoru gibi olmayayım ama anlatayım arkadaşlara ki anlasınlar. Şimdi şuradaki dolgunluk arkadaşlar, hani çenemi kırdırıp da herhalde operasyon yaptırmadım değil mi? Böyle gitmez. Bu şu çenenin kaslarına yapılan bir teknik var biliyorsunuz.
Evet, ben de yaptırıyorum arada bir botoks yaptırıyorsun.
Evet. Bu çene, evet, çeneyi çok sıkanlarda buradaki kaslar gelişiyor ve buralar böyle yuvarlanıyor.
Sıkanlar için.
Ben onu yaklaşık olarak 29 yaşımdan beri yaptırıyorum. Buranın inceliği bununla alakalı. Ama onun haricinde orayı geçin.
Ama çok güzelsin orada da.
Yani mesela şimdi burnum, bak oradaki burnuma bak, şu anda normal, yanında burnuma bakar mısın? Benim burnumda bir estetik varmış
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
gibi duruyor mu?
Yok.
Oradaki burnun daha bile küçük.
Heh, öyle düşün bak, ekrandan, aynen ekrandan çekilmiş hali bir de o.
Ve yüzün orada böyle, bilmiyorum, ben o fotoğrafını çok beğendim.
Daha yuvarlak.
Kaşın alınışı vesaire vesaire, saçın toplanışı derken orada bir takım öyle ufak tefek değişiklikler var. Tabii ki ben botoks ve dolgu yaptırıyorum diye zaten söyledim. Ama hani tekrar diyorum, yüzümde estetik operasyon, ya bıçak değmiş hiçbir şey yok.
Yani bıçaklı, neşterli bir şey.
Yaptım diyen birisi varsa çıksın. Kim yaptıysa söylesin, burada var.
Dolgu nerede var Buket?
Elmacık kemiğimde dolgu.
Aa, hiç belli değil.
Tabii çok az var ama çok az dokunuyoruz zaten.
Dudak?
Şöyle dudağımda da yani 2 sene önce yaptırdığım böyle dudağın kenarına dolguyla bir hat geçiyorlar, kontür.
Kontür gibi.
Yani dudak dolgusu değil çünkü ben dudak dolgusu sevmiyorum açıkçası. Dudaklarım da zaten hiçbir zaman ince değildi benim, hep kalındır.
Ha, dövme gibi yaptırdın.
Evet, kontür gibi dolguyla, o da 2 sene önce çok zor bir şeydi.
Nasıl dayandın ona?
Zaten o yüzden hani tekrar yaptırsam mı diye düşünüyorum ama acısı yüzünden yaptırmak istemiyorum.
Ben de bir ara öyle düşünüyordum. Şöyle bir kontür falan mı yaptırsam? Önce dişçiye gidiyormuşsun.
Yok.
Bir ağrı kesici iğne olman gerekiyormuş.
Ay yok, öf.
Dayanması gerçekten çok zor bir işlemmiş.
Çok zor bir şey, bir krem gibi bir şey sürüyorlar falan. Ben hani ağla ağla ölmüştüm yani.
Rujla kalınlaştırıyoruz işte.
Ama Buket, şuna kesinlikle katılıyorum. Şuralara yapılan dolgu Yüzün şeklini o kadar çok değiştiriyor ki mesela Demet Özdemir'in ilk çıktığı yıllara ait fotoğraflara bakın. Bir de <laughs> şimdiye bakın. O da bizim gibi dişlerini sıkanlardan ve köşeli bir suratı var.
Evet. Aynen.
Şuralara dolgu düzenli botoks düzenli olarak yaptırıyormuş ve daha üçgen bir yüze kavuşmuş.
Botoks. Evet. Ben de bunu 4 ayda bir yaptırıyorum. Her 4 ayda, evet.
Hani 4 ayda bir yaptırıyorsun sen.
Her 4 ayda bir yaptırıyorum. Çünkü sürekli ben herhalde stresten bilmiyorum neden.
Kavga mı ediyorsun uykuda acaba?
Olabilir. O kadar çok dişimi sıkıyorum ki 4 ayda
Diş sıkmak değil mi?
Bir de bizde maşallah üçümüzde de çene kasları kuvvetli ya.
kalmıyor botoks yani burada. Tabii biz car car konuşmaktan oluyor.
Susmuyoruz. Çenem yoruluyor bazen.
Aynen.